Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Shiba, Dogecoin ve genel olarak Bitcoin üzerine konuşacağız. Bitcoin'de Fed tarafından açıklama, önemli ETF beklentileri gibi önemli gelişmeler var. Dogecoin'de de ve Shiba'da da yine kritik değinişler sizlerle birlikte yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından hepinizin aboneliklerini bekliyorum arkadaşlar. Shiba ile baktığımızda Shiba Inu için gelecek neler gösterebilir? Bone ayak izleri takip eder mi beklentisi söz konusu durumda. Bone'de %4'lük artış olumlu performans sergiledi. Bone'nin sosyal hacmi artarken duyarlılık negatifte kaldı. <clears throat> Ve Shiba'da geçici negatiflik hareketlilikle 3.029 TL'lerde devam ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Beklenti tabii ki yüksek ancak önemli gelişmeler de var. Özellikle Shiba kısmında negatiflik kalsa da yatırımcıları pozitif etkileyebilecek gelişmeler de olduğunu biliyoruz. Özellikle baktığımız zaman Shiba tarafında Bitcoin hareketliliği ile birlikte Kusama'nın boğa piyasasındaki Shibarium gelişmelerini bizlere sunacağını biliyoruz arkadaşlar. Bunlar da bizler için önemli. 4013 seviyelerinde işlem görmesi Bone'nin heyecan verici. Bone beklentimizin zaten önceki videolarda da yüksek olduğunu belirtmiştik. Shibarium'daki gözde coinlerimizden bir tanesi Bone. Bone beklentisi yükselirken Shiba'nın da bunu desteklemesi ve alttaki Shibarium projelerinde destekleyici hareketlilikler göstermesi bizler için önemli. Shibarium sevenler için bunları aktarabiliriz. Dogecoin fiyatlarıyla baktığımızda 2.4 TL'den devam ediyor. Beklentinin altında devam etse de %20'lik hacim artışı ve hareketlilik de var. Ve baktığımızda neredeyse 1 milyar Dogecoin hareket ettiğini görüyoruz. Ve Y Alert Dog'da dev balina işlemini yakaladığını ve 990 milyon Dogecoin'in bilinmeyen cüzdandan diğerine aktarıldığını belirtmiş ve son 24 saatte de ufak bir hareketlilik görülmüş durumda. 1 milyar Doge nereye gitti beklentisi yatırımcıların akıllarındaki sorular gelmiş durumda ve son zamanlarda boğa döneminde adına sıkça söz ettirmiş ve Elon Musk desteğiyle birlikte fiyatlara ciddi hareketlilikler yapılmıştı. Bu Dogecoin balina hamleleriyle birlikte yine bir proje mi gelecek, yine bir Elon Musk hamlesi gelebilir mi beklentileri de tabii ki yatırımcılar tarafından gelmiş durumda ve bu 80 milyon dolarlık neredeyse bir işlem olduğu da karşımıza çıkmış durumda. Dogecoin'de zaten beklenti yüksekken bir Elon Musk Twitter hamleleri gelebilirken bu tarz hamleleri görmek de yatırımcıları ciddi oranda heyecanlandırdığını söyleyelim. Bitcoin ile devam edelim. Bitcoin kısmında 42.800 dolarlarda an itibariyle devam ediyor. Kritik bantlar var arkadaşlar. Bunlara da sizlerle birlikte değineceğiz. Bu bantlardan önce hemen şöyle bir grafiğimizi temizleyip sizlere bunlardan bahsetmeye çalışalım. 42.500 bandı, 40.000 bandı ve 49.000 bandı. Bu bant arasında 40.000 ve 42.000 bandının arasında hareketlilik sonrası bir yükseliş beklentisi söz konusu durumda.
Bir aylık neredeyse bir düzeltme söylentileri de analizciler tarafından varken bu bandın altına düştüğü takdirde tabii ki olumsuz havaya kapılmamız gerekiyor. Ancak panik satışı yapmak yerine toplamanızı kesinlikle öneririm. SEC, FED ve yine ABD taraflı gelecek açıklamalarında bizler için ne kadar önemli olduğunu tekrar tekrar belirtelim ve buna göre yatırım planlamalarınızı yapmanızı öneririm. Baktığımızda Grayscale'in Coinbase'e 9 binlik bir Bitcoin transfer etmesiyle Bitcoin fiyatlarında ufak bir düşüş görürken Fed tarafında da yine önemli bir gelişme karşımıza çıktı. Fed üyesi Waller yine enflasyon ve faiz açısından önemli açıklamalar yapmış durumda. Sürdürülebilir %2 enflasyona ulaşma konusunda daha da eminim. Benim görüşüm Fed politika yapıcıların 2024 yılında 25 baz puanlık 3 faiz indirimine ilişkin tahminleriyle uyumlu olduğunu ve son birkaç ayda verilerin Fed'in 2024'te para politika faizini düşürmeye düşünmesine olanak sağladığını burada bizlere değinmiş ve paylaşmış durumda arkadaşlar. Bu açıklamalar da bizler için yine önemli. Bu tarz son dakika gelişmeler için kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı, büyümeyi unutmayın. Daha güncel ve daha seri sizlerle paylaşımlar yapmaya çalışacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.